Vallahi. Doğru söyle, kim kim yediniz? Ama akşam bana da muhtarın, Balcı'nın muhtarının telefonu gelmiş.
Buradaydı Balcı'nın.
Vallahi Kaçta buradaydı?
Selamünaleyküm. Vallahi pez <laughs> buradaydı yavşak. İkindinin aşı buradaydı.
Hele beni aramış.
İki atın arkasındaydı.
Ne gördünüz?
Ben orada balya çektiriyordum. O da oraya geldi.
Hı, hey.
Avradı, uşakları.
Ne aradı tarlada?
Sen, <laughs> vallahi oraya oğlu çalışıyor balyede.
He.
Oğlu balyede oğlu.
Onun yanına mı geldiler?
He, onun yanına geldi.
Hele beni ara, herhalde bize geleceklermiş. Ben görmemiştim. Görseydim bize gelirlerdi onlar.
Geleceklerdi, sordu.
Yeni mi aldın?
Hani yok? Yok kayış yok ki.
<laughs> Kayış yok.
Bağladım ama kayış kırıldı da.
Kayışını da rahatsız yok.
Hele dün baktım da o aramış yazdık.
Doğru.
Geç yetişememişim. Yetişseydim ona gelirdim.
Aşırı abi, Aşırı abi bir ara diyordu avradı.
Ne?
Haydar'ı mı öptün?
Haydar'ın da burnu boğazı şişmiş bunun gibi. O da Vallahi ne bileyim ben, onun da burnu grip mi olmuş, soğuk su mu içmişler, ne olmuş ya, burnu boğazı
Öptü de mi şişti ikisi?
Kazağı niye ters giydin lan?
İyi?
Kazağı niye?
Bozarıyor eti yanına.
Bu yanda bozarıcı olacak.
Bu yanına attı ya.
Kışın
Bir ay bir yanını giyiyorum, bir ay bir yanını giyiyor.
Çorabı
Çorap da öyle bozarıyor ince. Güneş vurdukça bozarıyor. Güneş bozarıyor.
Sıfıra mı vurdurdun?
He. Ateş yağı yangın yanıyor, görmüyor musun?
Kim vurdu sıfıra, kim vurdu?
Aman vurdurduk işte. Şu araba kimin şey?
Hangisi?
Muammer'in olmuş.
Ha, hele komuş gitmiş. İyi?
Fatih'le özel işin var.
Ha, bir çıtlağı gidecektik, geldin o ortaya oturdun.
Özel işi var.
Yalan, yalan.
Sen oraya mektup mu saldın da geldin?
Haberim yok, gidiyorum gidiyorum.
Yalan, her sene ekini Fatih biçerdin, vardın orayı kumruttuk.
<laughs>
Yok, beni her sene beni ona da biçtiririm, sana da biçtiririm. Yok para mı var lan çatlak?
Şimdi bana 5 dönüm yer işletti.
Aşırıdan niye para alıyorsunuz size?
Almıyor ki ya.
Alman aşırıdan para neymiş ya?
Bana 5
Alırlar lan, iliğini sorarlar.
Virme, virme ya.
Olur mu lan yazdık adam.
Niye yazık oluyor? Ne iş kuruyorlar da yazık?
Alsın yazık, şunun perişanlığına bak.
Hani perişanlık? Ağadan
Boğazı şişti.
Haydar'ı mı öptü diyor.
Haydar'ın da senin gibi şişmiş burnu boğazı.
Haydar'ın işi rast gelsin. Bir saat kuluncumu kırdı şurada gece.
Çığınadı mı?
Yok eliyle.
Şey yaptı, mesaj yaptı.
Aa, bu bir boka yaramıyor.
Yok ya.
Mesaj mı yaptı?
Aşı da yapar, aşı da yapar.
Ben yapamam, ben bilemem ki.
Senin antikitik bir bok değil amına koyayım.
Boğazın o ağaçta oyunu yutmasaydın daha sen çekerdin. Senin boğazın iltihaplanmış.
Neydi o hapın Hapın adı neydi lan?
Ne getirdin ki sen buna? Sen buna ne getirdin de?
Bir şey getirmedim.
Ne hapı getirdin?
Bir şey hap getirmedim.
Adı neydi adı?
Diyor.
Boğaz ağrısı hapı var ya büyük gripin gibi.
Ne o, ne?
Niye getirmedin? Seninkiler gelmiş lan.
Kim?
Seninkiler.
Ne zaman gelmiş?
Dünen.
Öyle mi?
He.
Antibiyotik hapı iyi olur.
Vardın mı?
Yok görmedim. Ne yapacağım ama?
Bir bak. Hoş geldin git ya misafir ya.
Ne yapacağım?
İhtiyarı gördün mü?
Ama kimden kime vayda dağıldı ki sen dağın başındanısın.
Çekim var ya öyle kırdırıyor.
Düşenin dostum olur. Düştükten sonra yol değişiyor. Yol burayı da taş oradan gidiyorlar.
Giderler.
Vallahi bak.
Giderler.
He.
Evet.
Ağzın orucuyla öyle konuşma diyeyim ben sana. Her zaman öyle
Kaç kere diyor.
Ya senin nasihat hiç dinlemiyor bunlar.
konuşuyorsun sen ya.
Kime lan?
Vallahi ya bir de oruç tutuyorsun. Senin ağzın ne kadar
Evet.
Boşa gitti gitti oruç gitti.
küfür ya. Yok.
Gitti.
Tutmuyor mu?
Yok.
Bozdu mu?
Ha şimdi bozuldu.
Söğüyün bir bozuldu.
Haydar geçen ne bok yiyordu? Ta uzaydan gördüm ben.
Ne uzay lan?
Sen şöyle duran ama şöyle gidiyordun.
Kavun yedi kavun.
Nerede?
Tıpışlıyordunuz birbirinizi değil mi?
Nerede lan?
<laughs> Ne diyor bu ne?
Buradayken lan kameraya çek.
Ne diyor bu ne?
Kameraya çekerken birbirinizi tıpışlıyordunuz.
Ben hiç fark etmedim. İnan ki fark etmedim bak. Usta beni derim dedim.
Ulan bunlar ne diyor?
Ben hain itledim vallahi.
Boruyu attın mı yolun üstüne?
Yok.
Bayram sonu geliyor.
Taşladım.
Taşladın mı? Ya aslansın ya vallahi sen.
Taşladım.
Bugün menüde ne var?
Ne?
Bugün menüde ne var?
Meni neyle?
Yemekte ne var diyor bana.
Ha yemekte daha hiçbir şey yok. Ne istiyor canın?
Hı.
Yola
Pişirmişler fasulye.
benim yemek pişirmişler mi? Yalamadıklarına dua et.
Ne istiyor canın?
Koksala varsa bir balya getir, yonca balyası.
Ha balya yığıl alır ki el arabasına getir şuraya dökerim canım.
Az uz doymuyor elma.
Doyar mı? Grap gibi de. Kişniyor da.
Öyle.
Hortumuna dövmüş sen. Hortumu mu?
Yok buna bir şey.
Ne hortumu?
Aşağıya Haydara Haydara ya.
Acaba şuraya hortum mu soktu?
<laughs> Yok ben yoktum ki.
<laughs>
Ben yoktum o Haydar diyor işte ben yoktum.
Haydara Haydara.
Siz ne zaman gidiyorsunuz?
O sandı orası gayrı. Almancıları bekliyorum değil mi? <laughs>
Kalbimin parçası mısın? Yarısı mısın? Tam ortasından vurdun çatlak.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Eve gidiyorum şunları yıkayacağım lan git çatlak. Neyle soğuk?
Şurayı bir çek. Rüzgar.
Şunun üstüne at.